Evet, yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Hafta kapanışını değerlendireceğiz Bitcoin'de, hafta açılışlarını değerlendireceğiz küresel piyasada. Bakalım bundan sonraki süreçte neler gelecek, alımlarımızda, satımlarımızda nerelerde stop olmalıyız, nerenin üzerinde tekrardan pozitif bir tablo bizleri bekleyecek, hep birlikte konuşalım. Ee, öncelikle Bitcoin tablosunda hafta kapanışıyla başlayalım isterseniz. Hafta kapanışına baktığımızda aslında böyle çok pozitif bir yerde kapattığımızı söyleyemeyeceğim. Hatta e, açık net söylemek gerekirse bu hafta kapanışı böyle bir kırmızı kapanış daha gelmiş olsaydı en azından şu alanda yeni bir tepe görünümü yaratacağı için bizim için e, bundan sonraki süreçte diyebilecektik ki on dokuz bin dört yüz elli üzerindeki bir hafta kapanışıyla birlikte biz yukarı yönlü hareketlenme bekleyeceğiz ve bizim için en azından düşüş trendinin e, bittiği nokta olacak diyecektik. E, ve bu alanda aslında benim gözüme çarpan bir husus daha var. Şöyle bir e, hemen şöyle birazcık daha daraltalım. Şu alanda bir takoz oluşturabileceğiz gibi duruyor açık net söylemek gerekirse ve bu takozun e, yukarı yönlü kırılmış olma potansiyeli var bizim için. Yani şuradaki tepe noktalarını bu birleştirdiğimizde aslında şuradaki dip noktalarıyla birlikte birleştirdiğimizde bir takoz oluşuyor ve bu takozun kırılımıyla birlikte hedef noktası yirmi beş bin dolara geliyor. Çok net bir takoz olmadığı için de e, doğrudan paylaşmak istemedim. E, hafta kapanışına baktığımızda çok hacimli bir kapanış görmedik ama mum olarak değerlendirdiğimizde pozitif bir mum var burada bizim için. Ama genel itibariyle baktığımızda hala bu alan içerisinde e, bizim için önemli destek direnç noktalarının üzerine çıkamamış, ortalamaların altında seyreden ve e, hacimsiz bir hafta kapanışı oldu. E, bundan sonraki süreçte takip edeceğimiz seviye neresi olur dersek yine bu alanda yirmi iki bin bandı önemli olacak hafta kapanışında ve en önemli band tabii ki yirmi dört bin beş yüz. Eğer yirmi dört bin beş yüz üzerine atarsak ayı sezonunun resmen bittiğinin ilanı olacak benim için, defalarca dile getirdim arkadaşlar. Tekrar tekrar hatırlatayım. Ve şu anda hala düşüş trendi içerisinde devam ediyoruz. Ee, bu hafta kapanışıyla birlikte özellikle dikkat etmemiz gereken seviye bence e, sabit on sekiz bin sekiz yüz arkadaşlar. on sekiz bin sekiz yüz günlük anlamda da önemli bizim için. Şu anda haftalıktaki önemi bir tık daha arttı. Eğer bu dibin altında kapanış görürsek on üç bin dolar hedefimiz olacak bildiğiniz üzere. Bir türlü gelemedi bu on üç bin dolar. Ee, gelse aslında çok güzel alım fırsatları verecek diyelim. E, günlük tabloya geçtiğimizde ise günlük tabloda baktığımızda e, bu alanda aslında e, dünkü kapanışla birlikte yeniden bir tepe yapmış olduk arkadaşlar. Bir yükselen tepe yapmış olduk ama çok net bir tepe görüntüsü oluşmadı açıkçası.
Hani şurada bir tepemiz vardı bu alanda ve on dokuz bin beş yüz kaçta bakalım hemen buraya, on dokuz bin beş yüz ellide kapatmışız. E, dünkü kapanışta on dokuz bin beş yüz yetmiş, yani yirmi dolarlık bir farkla kapanış oldu. Bu bazı borsalarda e, dediğim gibi yakın bir kapanış yapmış olabilir. E, bundan kaynaklı şuradaki dip seviyesinin önemi birazcık daha arttı bizim için. Çünkü bu alanda bir ikili tepe ihtimali e, gündeme gelmiş olacak bizim için. on dokuz bin e, tam nokta atışı vereyim hatta oraya. on dokuz bin kırk arkadaşlar. Buranın altında bir kapanış gelirse şöyle, hatta şunu bir kalınlaştıralım, görün. Bir de sarı yapalım. on dokuz bin şöyle ee, kırk altında, on dokuz bin kırk altında bir kapanış gelirse e, şöyle bir düşüş hareketi bekleyebiliriz. Bu alandan tuttuğumuzda arkadaşlar şöyle bir baktığımızda nereye kadar? on sekiz bin beş yüzlere kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. E, bu alan bizim kale alanımız. Bu alana geldiğinde tekrardan tepki almasını bekleyeceğiz elbette. E, ve bu alanın altı zaten bu alana düştüğünde tepki alamaz da altında kalırsa zaten on üç bin dolara doğru süzülmesi e, gündeme net şekilde gelmiş olacak bizler için. E, şu an için konuşacağımız seviye burada neresi olur tekrardan? Şu on dokuz bin beş yüz elli üzerinde net bir kapanış görmemiz e, bizim için kritik olacak. Eğer buranın üzerinde net bir kapanış görebilirsek, en azından şöyle bir baktığımızda bu hatta daha öncesinde destek, destek, destek defalarca iğne atmış. Şu alanda yine iğne attığını görürüz. Bu alanlarda direnç olarak görev yapmış. Yine direnç olmuş kapanış bazlı ve yine bu alanda e, direnç görevi görmüş. Yine direnç olmuş, yine direnç olmuş. Yani burada aslında önemli bir destek direnç olanı olarak görev yapmış önümüzdeki süreçte. Eğer buranın üzerine atmamız durumunda en azından yukarı yönlü yirmi bin beş yüzlere kadar bir hareketlilik bekleriz ki bu da en son yaptığımız on dokuz bin iki yüzdeki alımdan itibaren baktığımızda e, şöyle bir baktığımızda yüzde altı yedilik bir kâra e, bizi götürür. Hani dediğim gibi burada yüzde altılık yedilik kar kovalamıyorum ben şu anda. Benim için burada önemli olan husus artık güzel bir yerden alım yapıp yukarı yönlü e, boğa trendine geçtiğimizde e, güzel bir ortalamayla Bitcoin sahibi olmak istiyorum. Yani burada en dipten almama gerek yok. Yani şu anda on dokuz binden almama da gerek yok. Ben yirmi beş binden e, yirmi beş bin ortalamayla da Bitcoin alsam açıkçası e, sevinebileceğim bir ortalama olacağını düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki süreçte çok daha yüksek rakamlar bizi bekliyor olacak ki iki yüz binlerin üzerini bekleyeceğim ben. E, buradan baktığımız, bu açıdan baktığımızda çarpı on sadece Bitcoin'den yapabileceğimiz bir e, tablo görebileceğiz önümüzdeki süreçte. E, bu alanda yine takip edebileceğimiz bir diğer husus da ne olur? E, şurada günlük kapanış olur. Yine bu trendin üzerinde bir e, kapanış geldi. Şu alanda bildiğiniz üzere bir alçalan üçgen formasyonumuz vardı ve bunun üzerinde bir kapanış yaptık. Bunun üzerine tekrardan kapatmamızla birlikte yirmi dört bin beş yüzleri hedefleyeceğiz. Lakin bunun üzerindeki net kapanış nereden e, Nerede net kapanış yapmış oluruz dersek, yani şöyle tuttuğumda aslında e, hani birazcık oynayabiliyoruz bu tabloyla. Mesela şöyle bir tablo oluşturduğumda, yani ilk iki tepeyi aldığımda e, şu anda yine altında kalmış durumdayız ve tekrardan on sekiz bin sekiz yüze düşmemiz gerekiyor. O yüzden hani net bir kapanış için en azından şöyle yirmi bin bandının üzerini görmemiz gerekiyor ki burada yirmi beş bin bandına doğru bir hareketlilik beklentimiz artsın diye konuştuk. Tabii ki bu dediğim gibi e, önümüzdeki süreçte kırılımın gelmesiyle birlikte netleşecek. E, bu alanda hani şu anki kırılım hani dediğim gibi tabloyla oynadığımız anda değişebiliyor birazcık. E, bundan kaynaklı net kırılım için yirmi bin beklenebilir mi bu alanda? Evet, yirmi bini beklemek daha mantıklı olabilir e, sizler için. Yine, yine bu alanda hani on dokuz bin iki yüz evet alım yaptığımız bir seviyeydi. Hani e, bundan sonraki süreçte burada alım satım yapacağız mı? Nerelerde stop olmamız gerekir? Bunu konuşmak istiyorum. E, bunun için de şöyle saatlik grafiğe mesela bir geçelim. Saatlik grafiğe baktığımızda aslında düşüş trendi başlamış ve hacimli bir geri çekilme gelmiş. Genel itibariyle aslında şu anda korkmamız gereken bir tablo e, buraya girmiş durumda. E, mesela buradaki geri çekilmeyle birlikte tekrardan ne bekleyebiliriz? Hatta dört saatlikte daha net görebiliriz. Tekrardan mesela şu alanda bir yatay hareketlilik olduğunu varsaydığınızda, yani baktığınız zaman aslında dirence vuruyor, aşağı desteğe, dirence aşağı desteğe. Şu anda dirence vurdu ve tekrardan aşağı desteğe bir geri çekilme e, beklenebilir mi? Evet, beklenebilir arkadaşlar. Bundan kaynaklı e, stop konumu olarak belirleyebiliriz buradaki noktaları. Özellikle baktığımız zaman şu anda tekrardan bir alçalan dip oluşturduğumuz bir nokta var bu alan içerisinde. Hani böyle tam böyle e, bir E, dip oluşumu olmadığı için hani burada evet arkadaşlar satın hemen çıkın diyemiyorum ama en azından bir dip oluşumu var. Küçük de bir hacimle kırılmış ve e, bu geri çekilmeyi tetikleyebilir mi? Tetikleyebilir. Ha, burada nereye stop koyabilirsin? on dokuz bin iki yüzden aldın, on dokuz bin yüz elli. Şuradaki bir dip bölge var. Baktım buranın altında bir kapanış var. Böyle de bir hacim gördün yine e, normalin bir tık üstünde. O zaman ne yaparsın? Stop olursun. En azından hiç risk almadan stop olmuş olursun. Aşağıdan tekrardan on sekiz bin sekiz yüzleri değerlendireceğim. Ben de arkadaşlar bilginiz olsun. Yani stop olduğum anda e, tekrardan alım yapmış olacağım aslında. Hemen böyle bir tık aşağısından geri alacağım. Yani bu alandaki amaç e, şuradan baktığımız zaman mesela şöyle yüzde bir ikilik zarardan kendimizi korumak olacak. Çok mu önemli? Çok da önemli değil açıkçası. Net şekilde söyleyeyim. yüzde ikilik zararı göze alamıyorsanız zaten hani bu piyasada olmanızın bir mantığı yok. Çünkü hani e, belki de bu kapanış hani bu alanda gelmeyecek ve doğrudan aşağı on sekiz bin sekiz yüz lira düşecek ve yüzde üç yüz dörtlük zarar etmiş olacaksın kafadan. Yani dediğim gibi bu zarar zararı göze alabilmek gerekiyor. Hani buradan piyasa giderse de e, kazancımızın güzel olacağı bir noktadayız. Bunu düşündüğüm için dediğim gibi bu alanlar aslında artık değerlendirilebilir alanlar olarak e, karşımıza çıkıyor. Uzun zamandır da akümüle oluyoruz. Bunu tekrar tekrar dile getiriyorum zaten. E, Bitcoin tarafında bu akümüle süreci uzadığı sürece bu alandaki aslında bizim için yukarı yönlü hareketliliğin başlama potansiyeli de artıyor. E, tabii ki burada şunu isterim, yani bu alanda evet bir akümüle hareketi var.
Artık bir tık yukarı atıp o alanda devam etmesi. Yani en azından yirmi bin üzerine atıp yirmi iki yirmi alanda devam etmesi bizim için daha pozitif olacaktır. Neden? Çünkü bu alanda artık bir tehlike var bizim için. on sekiz bin sekiz yüz bandındaki destek hattı yıpranıyor. Özellikle burada daha öncesinde de söylediğim gibi burada bir alçalan üçgen formasyonu var. Bu formasyon bizim için bir düşüş formasyonu. Daha çok aşağı yönlü kırılması beklenir. Bundan kaynaklı tedbirli olmak gerekiyor. Özellikle on sekiz bin sekiz yüzü kaybedersen Ee, bu alanda çok büyük risk, e, çok büyük sıkıntılara girebilirsin. Peki niye düşüş formasyonunda? Bunu da tekrardan mantığını söyleyeyim. Bakın on sekiz bin sekiz yüzlere geri çekilmişiz. Aldığımız tepkiyle birlikte bizi ta yirmi beş binlere kadar atmış. Burada güzel bir alıcı bulmuşuz. Arkasından tekrardan bu alıcılar için e, bir düşüş hareketliliği geliyor. Yani burada satıcıların baskı tekrardan bu bandı görüyoruz. Ve alıcılar yine devreye giriyor ama bu defa yirmi beş binlere götüremiyor. yirmi iki bin yedi yüz bandından geri dönüyoruz. Tekrar düşüyor. Tekrar bu alanda baktığımız zaman yirmi bir bine kadar götürebiliyor. Tekrar geri çekiliyoruz ve yukarı attığında yirmi bine kadar gidiyor ve şimdi aslında baktığımız zaman on dokuz bin altı yüz bandını geçemiyoruz ve hani buradaki destek hattı, hani buradaki e, boğaların gücü e, bizim için yavaş yavaş azalıyor demek oluyor ve bundan kaynaklı bu formasyonların arkadaşlar aşağı yönlü kırılma potansiyeli artıyor. Özellikle hani burada e, bu destek hattına güvenen insanların da e, satış baskısı oluşturacağını düşündüğümüzde genel itibariyle bu destek hatları kırıldıktan sonra aşağı yönlü sert çöküş hareketleri beklenir. Bundan kaynaklı dediğim gibi stoplarınız lütfen e, giriş konumuna yakın olsun. Çok risk almanıza gerek yok. Net şekilde söylüyorum. Gerekirse yirmi beş bin üzerine çıktığında alalım ama garantili bir alım yapalım. Bu riski göze almayalım. Yani şu anda dediğim gibi stoplu bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle on dokuz bin yüz elli altına kapattı. on sekiz bin sekiz yüzler tekrar beklenir ki on sekiz bin sekiz yüzler geldi. Bu alandan on sekiz bin yedi yüzden on sekiz bin sekiz yüzden tekrar alırsın. Bu defa günlük kapanışı beklersin on sekiz bin sekiz yüzden yaptığın alımda. Eğer on sekiz bin sekiz yüz altında bu defa günlük kapanış gelirse o zaman komple satarsın. on beş bin, on altı bin bandından itibaren emir dizmeye başlayabilirsin diye düşünüyorum. Çünkü on üç bin dolarda çok kalıcı olacağımızı düşünmüyorum ben. En fazla bu alana dediğim gibi iğne gelir ve toparlarız hızlı bir şekilde. Hani bu da zaten bizim için net bir dönüşüm sinyali olur arkadaşlar. Ee, bu hızlı toparlanış, iğne şeklinde toparlanış süreci. Evet, kısa vadede çok pozitif değilim. Bunu da söyleyeyim. Yani şu an baktığın zaman neredeyse alım konumumuza tekrardan geri çekildi Bitcoin ve kısa vadede negatif olduğumu söyleyebilirim. Şu anda bir long işlemi açmazdım ben olsam. Çünkü bir düşüş trendi hakim. Burada özellikle şunu söyleyebilirim ki yukarı yönlü on dokuz bin dört yüz otuz. Bakın bu band yukarı yönlü kırılmadığı sürece bizim için şu anda pozitif bir durum yok arkadaşlar. Net şekilde söyleyeyim. Çünkü haftalık hala negatif devam ediyor.
E, günlük anlamda böyle elle tutulur çok net bir e, pozitiflik yok. İkili tepe ihtimali var. E, saatlik sıkıntılı, dört saatlik sıkıntılı. E, o zaman dediğim gibi bu alanda çok bir long pozisyon açmanın mantığı olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden açık net söylemek gerekirse bir pozisyon kovalayacak olsaydım desteklerin kırılımıyla birlikte short pozisyon kovalamayı tercih ederdim ben. Ve dediğim gibi şu anda da hani olabildiğince stoplu bakmaya çalışıyorum. Elimdekileri anında elimden çıkarın, bilginiz olsun. E, ben e, müsait olmasam bile e, dediğim gibi arkadaşla birlikte yürütüyorum şu anda ben de. E, çünkü artık hani böyle tek kişi alım satım birazcık daha zor oluyor. E, benim adıma satış gerçekleştirirse ben size bunu bir tık daha sonradan duyurabiliyorum, bilginiz olsun. Ama genel itibariyle kendim satış yaptığım anda sizlere duyururum. Veya kendim anlık alım yaptığım anda zaten sizlere Telegram üzerinden, Twitter üzerinden duyuruyorum arkadaşlar. Özellikle bundan kaynaklı açıklama kısmındaki linkten Telegram kanalımıza katılın. Ve dediğim gibi çok risk almayın. Dediğim gibi hani burada maksimum yüzde sıfır nokta beşlik riskler alınabilir ki hani zaten onların da hemen e, bir küçücük hareketle, yukarı yönlü hareketle telafi edebiliyoruz. E bundan kaynaklı hani böyle yüzde yirmilik zarar göze alabileceğimiz bir noktada olduğumuzu düşünmüyorum. Bir boğa trendinde olsaydık şunu diyecektim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan alım yapıyorum ben. yüzde elli zararı göze alabilen arkadaşlar e, buradan benimle birlikte alım yapabilir. E, ve beklentimi söylüyordum ve bu şekilde hareket ediyorduk ve hep kazançlı çıkıyorduk aslında o süreçte. E, şimdi de aynısı, burada aynı şeyleri söyleyebilir miyim? Buradan yüzde elli zarar göze alın. Söylenmez. Niye? Zaten düşüş trendi. Yani burada zarar göze alabileceğimiz bir noktada değiliz. Hani yükselme potansiyeli orada yüzde doksan e, yükseliş, yüzde on düşüş beklersin. E, burada yüzde doksan düşüş bekliyorsun zaten. E, tutup burada hani e, belki yukarı gider ihtimaliyle alıyorsun. O yüzden çok büyük risk alabileceğimiz bir noktada değil. Yani e, hani negatif kapanışı gördün, hacimli düşüşü gördün. Kaç yani hiç beklemenin anlamı yok dediğim gibi. Hani bu alanda e, nasılsa güzel bir noktadan alacağız. Güzel bir yerden yakalayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Yine aslında şu alanda şöyle bir baktığımda bir omuz baş omuz oluşturma potansiyeli olur mu diye baktım da. Şöyle bir omuz baş omuz çıkmaz ya. Zorlamaya gerek yok. Zaten saatlik grafik. Belki dört saatlikte görebilirim. Bir de ona bakayım, ondan sonra devam edelim. Yok, çok da zorlamanın mantığı yok. Şu alanda da belki ikili dipten bahsedebilir miyiz? O da çok zorlamaya gerek yok. Evet, onun dışında Bitcoin ile alakalı ekstra bahsedebileceğim bir şey yok. Ee, Euro dolar paritesinde hala fikrim sabit arkadaşlar. Burada sıfır doksan dokuza kadar geldik. sıfır doksan dokuz üzerine atmamız gerekiyor ki bu alanda bir tık daha pozitif olabilelim. Ee, en azından Euro dolar paritesinde de yukarı yönlü hareketlilik bekleyebilelim bundan sonraki süreçte. Ee, bundan sonraki süreçte eğer sıfır doksan dokuz üzerine atarsak ne yapılabilir?
E, parayı nakitte, cash'te tutmak istiyorsak, yani altın vesaire almak istemiyorum ben diyorsan, e, sıfır doksan dokuz üzerine hareketle birlikte yüzde elli dolar yüzde elli euro bazında e, değerlendirebilirsin. E, onun dışında ekstra bir e, değerlendirme yapmaya gerek yok şu anda. Euro dolar paritesinde dolar endeksiyle birlikte zaten e, oranda yönünü tayin etmiş olacağız. Ee, onun dışında açıklama kısmında arkadaşlar Quantfury'nin linki var. Quantfury'nin açıklama kısmındaki linkten kayıt olduğunuzda beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödül alıyorsunuz. E, avantajı ne size Quantfury'nin, onu da söyleyeyim. Bir, e, TradingView'in bütün özelliklerini, bakın bütün özelliklerini ücretsiz olarak kullanıyorsunuz. Yani sınırsız gösterge ve indikatör kullanabiliyorsunuz Quantfury'e kayıt olduğunuzda. E, bunun için ekstra bir ödeme yapmanıza gerek yok. İkinci hususta işlem ücreti, fonlama ücreti ve e, komisyon ücreti ödemiyorsunuz işlemlerinizde. E, bu aslında bence çok önemli, özellikle sürekli alsat yapan arkadaşlar için e, bu aradaki komisyonlarda en azından hatırı sayılır bir e, miktara ulaşıyor. Bunu da ödememiş olursunuz, bilginiz olsun. E, ve yine dediğim gibi spot cüzdanı açıldı. Kripto para alım satımlarınızda e, spot olarak yine Quantfury üzerinden yapabiliyorsunuz e, geçtiğimiz haftadan itibaren. Evet, onun dışında en çok işlem görenlerde Ethereum var bugün. Bitcoin'in almış tahtından. Şöyle bakalım kripto para var mı listede? Yok. Hızlıca nereye geçelim? Küresel piyasalara geçelim. Onlar ne durumda? E, dominans tarafına şöyle bir baktığımızda hafta kapanışında e, zaten bizim için e, geçtiğimiz hafta bir tık pozitifti. Bu hafta da aslında e, hani tam böyle döndük diyebileceğimiz noktada değiliz ama yine e, kötü bir kapanış yapmadık. Özellikle şu alanda baktığımızda şu hattın, yani burada M A yirmi birin üzerine bir türlü atamadık. Burası bir e, direnç olarak karşımıza çıktı ve e, bunun üzerine de atmış olsaydık en azından şöyle yukarı yönlü kırk sekiz bandı daha net bize görünmüş olacaktı ama e, şu alandaki destek hattının üzerinde olmamız şu anda aslında bizim için e, tekrardan kırk sekiz bandına doğru bir hareketliliğin geleceğini göstergesi. O da altcoin'lerden daha iyi bir kazanç elde edeceğimizi gösteriyor Bitcoin tutarak. Ee, geçtik. Hızlıca Dow Jones grafiğine bakalım. Dow Jones grafiği haftaya pozitif başladı diyebiliriz. Ee, bu pozitiflik aslında e, Bitcoin tarafından nasıl yansıdığını söyleyelim. E, genel itibariyle Dow Jones arkadaşlar pozitif başlıyor bu sıralar ama e, özellikle gün içerisinde e, bir tık geri çekilme yaşadığı anda hani Bitcoin yukarı belki çok hareket edemiyor Dow Jones'la birlikte ama geri çekilmesinden daha çok etkileniyor hala. Aslında bu bizim için hala bir tık daha on üç bin ihtimalini artıran sebeplerden bir tanesi. Ha şu da bir gerçek, Dow Jones çok düştüğünde de Bitcoin e, onun kadar çok düşmüyor bu sıralar. Bu da aslında e, bizim için bir diğer pozitif veri olacak. E, yani genel itibariyle şunu çıkartabiliriz buradan. Hani e, iki yönde de aslında Bitcoin çok hareketli olamıyor ama bir tık daha düşüşte daha meyilli hareket ettiğini e, görürsek yani artık sona geldiğimizin göstergesi olacaktır ayı sezonda. Yani artık insanlar satış yapmak istemiyor. Ee, küresel piyasa ne kadar geri çekilse çekilsin. Ee, Bitcoin'de satıcılar belli bir yere kadar var. Bitcoin'de artık ee, döngünün yukarıya yönlü hareket edeceği zamanın yaklaştığını gösteriyor. E, dolar endeksi için konuştuğumuzda dolar endeksinde hafta kapanışında zaten negatif bir kapanış yaptık. E, bundan sonraki süreçte aslında bir düşüş trendi hakim bizim için. Bu bizim için aslında benim alım yapmamdaki, şu anda yüzde elli Bitcoin'e geçiş yapmamdaki en önemli sebeplerden bir tanesi. E, çünkü dolar endeksi geri çekiliyor. E, Dow Jones pozitif kapattı. E, geri dönüp baktığımda e, bu alanda tahmin ettiğimiz hedeflerin hepsi gerçekleşti. E, yani bir yıldır vermiş olduğumuz hedefler geldi ve e, bu hedefler nokta atışı geldi. E, şimdi açık net söylemek gerekirse şu an almayacağım da ne zaman alacağım diyorum ben. E, bu yüzden hala özellikle e, dolar endeksinde bu düşüş trendi devam ettiği sürece e, ben risk almaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. Özellikle yüz on bandı da kırılırsa bu alanda e, yüz on bandının altında da bir e, kapanış görebilirsek e, net şekilde daha sert bir geri çekilme bekleyebiliriz. O zaman yüz üç bandını konuşmaya başlarız ki o da küresel piyasa için çok pozitif bir veri olur. Ethereum tarafında e, özellikle şuradaki kırılım hala net şekilde gelemedi. Burada e, şu anda bin üç yüz seksen bandını değerlendirebiliriz bu alanda. bin üç yüz seksen üzerine atarsa en azından tekrardan bin beş yüz kırklara doğru bir hareketlenme beklenebilir. E, bu kırılımla itibariyle baktığımızda da yine şu son kapanışla birlikte e, bir yükseliş trendi başladı yine. E, kısa vadeli olsa da e, Bitcoin bozmadığı sürece Ethereum'da o zaman bir sonraki direncin kırılıp yukarı bin beş yüz kırk bandına hareket etmesini bekleyebiliriz. Burada takip etmemiz gereken destek seviyesi nere olur derseniz bin iki yüz elli bandı diyebiliriz. bin iki yüz elli altında bir kapanış yaparsa eğer Ethereum bin dolar bandı artık gelir diye düşünüyorum tekrardan. Euro dolar için konuştuk. Bak yine burada iğneye atmış, dirence sıfır doksan dokuza ve geri çekilme gelmiş. E, dediğim gibi buranın üzerine atmayı başarabilirse tekrardan bir sıfır üç yüz yetmiş beş bandına bir hareketlenme bekleyeceğim. Altın tarafında ekstrem bir hareketlilik yok. Hala net şekilde söylüyorum. bin yedi yüz yirmi bu alanda bizim için dönüş açısından en önemli noktalardan bir tanesi. Yukarıda da e, bin yedi yüz seksenlere kadar geri çekildi. Hatta burada yine sabit bin sekiz yüz diyelim. Burası aslında M T R rallisinin e, anahtarı olacaktır diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde bin beş yüzlere kadar artık e, beni şaşırtmayacak altın. E, ama genel itibariyle baktığımızda şu anda hala e, diğer küresel etmenlere nazaran çok daha pozitif duruyor. E, Nasdaq'a baktığımızda yine bir tık daha pozitif devam etmeye çalışıyor. Özellikle şuradaki e, destek direnç alanlarında üzerine bir tık atabilirse daha tatlı olacak. E, bu alanda özellikle takip edebileceğimiz nokta neresi olur derseniz on bir bin altı yüz elli bandı diyebiliriz. Bu hattın üzerinde kalması gerekir. E, hemen geldik doğalgaza. Doğalgaz beş yirmilere kadar e, devam etti. Burada dört yetmiş bandına kadar iğne atmış.
Geçmişte çok önemli bir destek alanı mı? Daha önce hatta şurayı konuşmuştuk sanırım. Daha öncesinde bu alanlarda da destek bulduğunu konuşmuştuk. üç buçuk ihtimali kaçmayacak fırsattı. Şu anda güzel bir noktadan destek bulmuş. Ee, yukarı yönlü hareket potansiyeli e, mevcut mu? Aslına bakarsanız mevcut diyebileceğimiz bir noktada. Ee, burada özellikle hani saatlik grafik değerlendirmek çok mantıklı olmuyor e, doğalgaz gibi ürünlerde. E, çünkü hani birazcık daha günlük ve haftalık takip etmek daha makul olacak. Çünkü haber bazlı da burada hareketleri önemli. Şu anda bir direnç alanında, eğer direnç alanının üzerine atarsa yine değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Dolar için, pardon dolar için, doğalgaz için bakalım yukarı yönlü toparlanmayı başarabilecek mi? Burada hatta beş elli bandını bile takip edebilirsiniz. Geçmişteki bir destek direnç noktasıydı bura özellikle. Bu hattın üzerine tekrardan atabilirse en azından yukarı yönlü tekrardan bir potansiyele sahip olur deriz. Evet, devam ediyorum. Ne kaldı değerlendirmediğimiz? Dolar T L on sekiz altmış dediğim gibi biraz daha yukarı yönlü hareket etmesini bekleyeceğim. Hatta bugün şöyle bir bakalım nereye kadar gitmişiz. on sekiz yetmişlere kadar gitmişiz. Zaten geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Daha yukarı hareketlenmeler bekliyorum. Hatta ve hatta on dokuz otuz bandına doğru hareketlenme gelirse bu hafta dediğim gibi ben şaşırmayacağım. Bu alana bir hareketlilik görebiliriz. Şu önümüzdeki bir iki hafta içerisinde e, hatta Ekim kapanmadan belki de bu hatta bir kapanış dahi yapma potansiyelimiz var. Petrol tarafı dediğim gibi şu anda haber odaklı devam etmek hala en makul. Dediğim gibi burada birazcık suların durulmasını beklemek en mantıklısı olacak teknik açıdan değerlendirdiğimizde. Şu trend hattını belki takip edebiliriz. Bu trend hattı doksan üstü kapanışla birlikte kırılacak diyor tablo. Ee, yukarıda burada hala aslında hemfikirim. Ee, burada da değişen bir şey yok. Aşağıda dokuz yüz altmış bandı, yukarıda bin kırk bandı. Ee, bu hat içerisinde devam ettiğimiz sürece e, ekstrem bir hareketlik beklemiyorum. Gram tarafında. E, BIST'e baktığımız zaman yükselişte devam ediyor. Aslında burada dört bin dört yüzde hedeflere çok az kaldı arkadaşlar. E, baktığımız zaman uzun zamandır bu hedefleri konuşuyoruz. Şimdi tekrardan bu hedeflere doğru e, devam eden bir BIST grafiği var ki şöyle baktığında aslında çok ciddi bir yükseliş e, kat etti. Buradan değerlendiren arkadaşlar için yüzde otuzluk bir kar neredeyse e, gayet pozitif diyebiliriz. E, onun dışında Aptos'u mesela çok soran olduğu için şöyle bir hemen grafiği de hazırken bakayım. Aptos tarafında herhalde en son şu bant sekiz elli bandını konuşmuştuk ki çok da yukarıda değildi fiyat sanırım. Bu alandan değerlendirilebilir. Bu alanın altına atmadığı sürece problem yok demiştik. Yukarı yönlü dokuz elli bantlarına kadar yükseliş gelmiş. Hatta on bandına kadar da Devam etmiş bu yükseliş hareketi. Şöyle bir baktığımızda burada kritik nokta neresi olur dersen bence tekrardan on dolar üzerindeki hareketlilik olacak. on doların üzerine atarsa tekrardan yukarı yönlü bir potansiyel barındırıyor. Destek olarak takip etmemiz gereken nokta neresi olur dersek şu alanda aslında bir yükseliş trendi hakim. E, bu yükseliş trendini takip edebiliriz kısa vade içerisinde. E, çünkü hani bu, bu trend hattı gerçekten şimdiye kadar iş yapmış. E, bunun kırılacağı noktada dokuz elli. dokuz elli altına atarsa tekrardan sekiz elli bandına gevşeme bekleyebiliriz ki sekiz elli kırılırsa da e, bu alanda çok daha büyük bir düşüş hareketliliği beraberinde gelir. E, bu hattın altına atmadığımız sürece şu anda buradan tepki alıp yukarı gitme olasılığı e, hala masada diyebiliriz. Neyin? Aptos'un. Evet, onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Dediğim gibi açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Ee, lütfen Telegram kanallarımıza katılın. Ve dediğim gibi Quantfury'nin de linki var. Eğer Quantfury'ye de kaydolursanız açıklama kısmında linkten beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödül alıp e, işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizler de aslında arkadaşlarınızı davet ederek bu ödül miktarını yedi yüz elli dolara kadar e, çıkartabiliyorsunuz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.